Benim hiç çocukluğum olmadı. Ne oyuncağım oldu, ne kırmızı bir bisikletim. Çift kale maç yapmadım ve kapı ziline basıp kaçmadım. Aslında yaramaz ve çok şımarıktım. Kolumu kırdım, bacağımı kırdım, gönlümü kırdım, kendimi kırdım ama hiç kimsenin kalbini kırmadım. Vurduğum da oldu, vurulduğumda. Her düşürdüğüm tetikte çocukluğumu vurdum.
Kiraz ağacında yırtılan gömleğim,
Çok sert görünüp az konuşsam da pamuk gibi yumuşacık ve hep küçücük bir çocuktum anne. El öpmeyi hiç sevmedim. Dik durdum, düz yaşadım anne. Hiç kimseye, hiçbir yerde, hiçbir zaman laf söyletmedim. Emdiğim süte halel getirmedim. Başını öne eğdirmedim. Kir bulaştırıp adına leke sürdürmedim.
Penceresiz kaldım anne.
Kendimi değmezler için çok hırpaladım. Yüreğimi, bedenimi çok yordum. Sevdiğim çok oldu. Hiç sevenim olmadı. Ve hiç yarim olmadı anne. Ne aşka dair hayaller kurdum, ne sevdaya umudum oldu. Dokunmadan bir kadının tenine, geçip gitti hücrelerde gençliğim. Ben hep çıkarsız sevdim.
Bu su genzi yakan
Sevilen gitti başkasını sevdi.
ekmek gibi aşk.
Sevgiye sadık bir köpeğim vardı. Gölgesiyle boğuşarak kudurdu.
Güzellikten yana
Sen beni öllüğe yatırıp kundaklara belemedin mi anne? Çabuk büyüsün diye mi 9 kadını emzirdin anne?
Anne, bu ne yaman
Benim hiç sevdiğim olmadı anne. Ne özgürce sevebildim, ne sevdiğim beni sevdi. Bir kızla resmim bile yok. Hiç uğramadı sevda yanıma, yöreme, gönlüme. İsa kadar öksüz, İsa kadar yetim, İsa kadar sahipsizim anne.
Hani benim Gençliğim?
Ne tenimde bir yar eli, ne ruhumda merhamet. Ben çöllerde susuz kalmış, Leyla'sız bir mecnunum anne. Aşk savrulmaktı fırtınada, yağmursuz ıslanmaktı, Ağustos'ta üşümekti.
Hani benim sevincim
Aşk yanacağını bile bile ateşe uçmaktı anne.
akvaryumum
Cayır cayır yanarken yüreğin, gözyaşlarını içine akıtmaktı aşk.
üstüne titrediğim kaktüs
Hasretle yanmak, yandıkça sevmekti aşk.
ağladılar. Kitaplarımı sorumsuz,
Emek mi, harcanan zaman mı, fedakarlık mı?
duvarlar konuşmuyor anne,
Sahi, sahi neydi aşk anne?
konuşmuyor anne.
Sahi neydi aşk anne?
Kalmıyor hiçbir kapı. Hani benim gençliğim anne? Duvarlar konuşmuyor anne, duvarlar konuşmuyor anne. Açık kalmıyor hiçbir kapı. Hani benim gençliğim nerede?